Alo Ivan? Suzi'nin doğum günü yarın mı? Yo, bizim daha davetimiz yok. Belki Suzi bizi unutmuştur. Umarım davetiye bize de gelir.
Zara, ne oldu?
Yarın Suzi'nin doğum günü. Ivan söyledi. Bize davetiye gelmedi. Acaba Suzi unuttu mu bizi?
Bence. Ama sonra belki gelir.
Umarım.
Umarım.
Kristina kapımı çaldı. Gel bakalım. Bir mektup mu? Kristina ve Zara için. Salona gidip içine ne var bakalım. Bir mektup. Acaba kimden? Hadi içine bakalım. Kağıt mı?
Ne?
<gasps> Suzi'nin doğum gününe davetimiz var. Bakalım davetiyede ne yazıyor? Sevgili Zara ve Kristina, yarın Suzi'nin doğum gününe tekneye gelir misiniz? Tabii geliriz.
Tabii.
Ayrıca teknede. Oley!
Havlu lazım ve mayo lazım.
Kristina dur!
Ne?
Bizim hediyemiz yok ki. Ayşe'nin mağazasına gidelim.
Ha, evet.
Gel.
Unuttuk ya.
Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin Oyuncak Mağazası'na hoş geldiniz.
Merhaba Ayşe.
Ah,
Kolay gelsin.
kızlar hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Biz Kristina ile yarın doğum gününe gidiyoruz. O yüzden ona hediye alacağız.
İlginç bir şey var mı?
İlginç bir şey. Bir bakalım. Ah, Cry Baby sever mi?
O Crybaby seviyor ama onda çok var.
O zaman başka bir şey bulalım.
Aa, ne güzel bir araba.
Evet, size göstereyim. Aslında bu bir karavan. Ve kanatları var. <laughs> Buradan açılıyor. Burada yataklar var.
Burası böyle bahçe olabiliyor.
Çok güzel bir karavan ama onun evi çok büyük. Kaybolabilirler.
Anladım. Küçük oyuncak istemiyorsunuz.
Resim yapmayı çok sever.
Evet, hatırladım onu. Hep resim yaparız.
O zaman size ne vereceğimi çok iyi biliyorum. Bakın burada rengarenk boyalar var.
Çok güzeller.
Burada tam 18 tane renk var. Çıkartacağım hemen. Ve buraları ayrılabiliyor birbirinden. Tek tek kullanabilirsiniz. Bakın.
Hayır.
Hayır.
Tamam. Burada bir boya seti var ve akrilik boyalar var. Pastel boyalar ve keçeli kalemler.
Ben biliyorum, onda ikisinden de var.
Anladım. O zaman biraz daha düşüneyim. O zaman size bunu vereceğim.
Ayşe, bunlar ne?
Bunlar da çizim kalemleri. Size göstereyim. Buradan açıyorum. Bakın bir sürü renk var ve tonları da var. Üzerinde numaraları yazıyor. Burada tam 80 tane renk var. Hem de iki uçlu.
Nasıl boyuyor gösterir misin?
Tabii ki. Hemen bir renk seçelim. Mesela mor. Burası sivri uçlu. Burası da yamuk uçlu. Kalın bir çizgi, ince bir çizgi.
Çok güzel çiziyor.
Çok güzel çiziyor.
Hadi o zaman şekilli bir Suzi yazalım buraya.
Tamam.
Bu tarafı kullanıyorum.
Bence çok güzel bir ses.
Evet.
Bence de.
O halde bunu size paketliyorum.
Tamam.
Hoppa. Sizin için buradan hediye paketi ve kurdele alalım. Ve paketleyelim.
Evet kızlar, işte hediye paketiniz hazır.
O zaman ödeme yapalım.
Tamam. Bunun fiyatı 1000 para.
Tamam.
Buyurun bakalım.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Görüşürüz Ayşe.
Güle güle.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.